Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Paws'tan ve Zoo Family'den bahsedeceğim. Paws bugün itibariyle airdrop kriterlerini kontrol etme olayını durdurdu. Telegram kanalımda çok kez sizleri uyarmıştım dostlarım ve videolarımda da uyardım. Umarım yeni katılan takipçilerimizden değilsinizdir. Çünkü bunu kaçırdıysanız artık airdrop alamazsınız. Çok basit bir işlemdi. Bu tür bilgileri kaçırmamak adına hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Çünkü orada sizlere hem hediye etkinlikler düzenleniyor. Bedavadan sizlere coin veriyorum ve dolar yolluyorum. Aynı zamanda kazandıran etkinlikleri ve buradaki bilgileri en kaliteli şekilde paylaşan en tecrübeli bilgili kanallardan birisi olduğumuzu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Zaten kemik kitlemiz de bunları biliyor. Yeni gelenler de zamanla bu farkı anlayacaklardır. Şimdi Paws'a geçelim. Paws'ın resmi geliştiricisi Armin'i görüyorsunuz burada. Bir açıklama yaptı. Dedi ki tahsisat denetleyicisi yarın düşüyor diye çevirmiş. Yani yarın itibariyle airdrop miktarlarımızı kontrol edebileceğiz. Burada V P E F S durumu vardı. Yarın bakalım bu ne işe yarayacak? Neye yarayacak? Alıyorduk ya hani. Ne kadar bakiyemiz olacak? Hepsini yarın Paws'ın web sitesinde kontrol edeceğiz dostlarım. Onun dışında Discord kanalına nasıl katılırsınız vesaire bunları paylaşıyorlar. Solana ekosisteminde olan tokenları tutan kişilere ekstra arzdan yüzde yedi buçuğunu vereceklermiş vesaire, bunları anlatıyorlar. Bunlar sizi çok fazla ilgilendiren şeyler değil. Siz burada airdrop kovalıyorsunuz. Yani yüzde doksan beşlik dilimden bahsediyorum burada. Bu yüzden bu kadar önemsemeyin. Ben size en önemli açıklamaları hem Telegram kanalımda hem de burada yapıyorum. Gelelim listelenme durumuna. Listelenme durumunu Mart'ın ilk haftasında bekliyoruz demiştim. Şubat'ın sonlarına doğru bir listelenme olur mu? Bunu bilemeyiz dostlarım. Bakın, bir şey söylediğimizde sanki projenin sahibi bizleriz gibi yorumlar geliyor bazen. Yani adamların keyfi ne zaman isterse, borsalar bunu ne zaman isterse o zaman listelenir. Hani diyoruz bazen Ocak ayında mesela ne diyorduk? Paws Şubat'ın ilk haftalarında veya sonlarına doğru gelebilir diyorduk. Niye? Bunu öngörüyorduk çünkü. Şubat'ın ilk haftalarında gelmesi için. Ne diyordu Paws? Aralık'ta, Kasım'da son görevler işte T G Ocak ayında gelebilir. otuz bir Aralık önemli bir tarih gibi gibi. Biz de bu verilere dayanarak ne diyorduk? E, Şubat'a doğru gelebilir diyorduk. Adamlar ne yaptı? Bunu uzattı. Ekstra görevler çıkarttı. Başka kriterler koydu. Bu Solana ağına geçti vesaire vesaire. Yenilikler getirdi. Yani onların keyfi ne zaman isterse o zaman oluyor. Sadece geliştiricilerin nazarında da değil bu. Borsalar da bunu belirleyebiliyor. Örneğin önümüzde Zoo Family var. yirmi beş Şubat'ta listelenecek. yirmi sekiz Şubat'ta da Meme Hash listeleniyor sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Bugün bakmıştım ona.
E yani bu bütün projeler arka arkaya niye bir ay içerisinde sıkışıp listelensin? Önce bunlar listelenir. Ondan sonrasında da Paws Mart ayına girer. Rahat bir şekilde listeler token'ını, değil mi, coin'ini? Bu şekilde süreçleri, müzakerelerini hepsini tamamlar. Şimdi ya bu Şubat'ın sonuna ya da Mart'ın ilk haftası deniliyor ama ben yine Mart'ın ilk haftasında geleceğini düşünüyorum. Evet, şimdi yarın itibariyle tokenlarımızı kontrol ederiz. yirmi biri yirmi ikisi bunlara bakarız. Sonrasında bir listelenme tarihi üç beş gün içerisinde duyururlarsa duyururlar. Zaten artık çok geç olmaya başladı. Duyurmaları gerekiyor yani. Mart ayına gireceğiz. T G birinci yani Q birde listeleneceğini söylemişlerdi Paws'ın. Durum bu şekilde. Paws kanadında detaylar bunlar. Geçelim şimdi Zoo Family'ye. Zoo Family'ye geldiğimizde dostlarım, Bitget borsasında listeleneceğini ve Bitget'e claim'in açılacağını sizlere claim açılmadan önce söylemiştim. Borsalara çekme işlemi ve elinizi çabuk tutarsanız burada bunları çektiğimizde dostlarım ekstradan biz beş ila yüz dolar arasında token kazanacaktık. Zoo token'ı kazanacaktık. Girdiysek eğer Bitget borsasındaki bu ilk çeken kişiler arasına, havuz dolmadıysa umarım sizler de kazanırsınız. KuCoin'le listeleneceğini söylemiştim. Devam ediyorum. CoinTR ödüllerini söylemişim. Gate nokta i o borsasında listelenecek. Şu an itibariyle bakın Bitget, Gate nokta i o ve KuCoin borsasında listeleniyor. Buna birkaç borsa daha gelir. W X borsası gelebilir. Aynı zamanda M E X C borsası gelebilir. Muhtemelen bunlar gelecek. Bybit ile alakalı şu an hiçbir duyuru yok. Ve çok az bir süre kaldı. Zoo geliştiricisi Bybit C E O'su ile bir arkadaş diye biliniyor. Belki bunun etkisinden dolayı Bybit borsası da gelebilir ama dediğim gibi benim Bybit'ten ümidim yok. Binance zaten gelmeyecek. Bu bir gerçek. Bybit, O K X'te zor gözüküyor ve bunu da söylüyorum. Bu borsalar gelmezse ve ekip de bu noktada bonkör davranmazsa dostlarım, en kötü yaptığımız fiyat tahmini, yani en kötü ihtimal verdiğimiz fiyat tahmini gerçekleşecek. Bilginiz olsun. Sonrasında üzülmeyin. Yani otuz kırk milyon dolarlık bir piyasa değeri olacak gibi duruyor. Eğer bu borsalar gelmezse maksimum. Tabii ki bu benim düşüncem ve ekip bu noktada bonkör davranırsa, elini cebine atarsa işler değişir. Çünkü çok fazla yatırım alan bir oyun oldu. bir buçuk iki ayda. Devam ediyoruz. Bakın burada yine claim işlemini anlatmışız. Şimdi yirmi iki Şubat'ta claim işlemleri, borsalara çekim işlemleri kapanacak. Buraya gelip de on-chain airdrop şeklinde Telegram cüzdanınıza çekmeyin artık. Bunu çok projede yaşadık. Her defasında anlattım, yine anlatırım. Aramıza yeni katılan dostlarımız oluyor. On-chain airdrop sizin Telegram cüzdanınızdır. Ve burada sizden Fee ücreti de alır sıfır nokta bir ton. Niye gereksiz yere Telegram cüzdanına çekip orada bekletiyorsunuz ki bunu? Herhangi bir borsaya çekin. Borsada tutun bunu. Sonrasında listelendiğinde satarsınız ya da borsada kilitlersiniz. Launch pool olur, başka bir şey olur. Anladınız değil mi? Ne yapacaksınız? Yani Telegram cüzdanınızda Zoo token'ınızı ne yapacaksınız dostlarım? Her defasında anlatıyorum bunu. Mutlaka üç borsadan birine çekim yapın. Bitget borsasını öneririm bu noktada. Diğer borsalara göre daha fazla hacme ve daha fazla kullanıcıya sahip olduğunu belirtmek isterim. Şimdi buraya M E X C borsası gelirse M E X C borsasıyla da değiştirebilirim ben. Bilginiz olsun yirmi iki Şubat'a kadar ama şu an için Bitget borsasında çekim işlemimi yaptım. Ve yirmi iki Şubat'ta bu kapatılacak. Mutlaka ama mutlaka yirmi iki Şubat'a kadar Zoo token'ınızı çekin dostlarım. Eğer çekmezseniz Telegram cüzdanınıza çekmek zorunda kalırsınız ve listelendiğinde Telegram cüzdanınıza düşmesi daha fazla zaman alabilir. Oradan borsaya aktarmanız daha uzun sürebilir ve fiyatı ilk gün yüzde yirmi yüzde otuz değer kaybedecek bana kalırsa. Bu noktada satmak isteyenler için bir sıkıntı olabilir. Daha fazla zarar edebilirler. Daha az kazanabilirler. Bilginiz olsun. Bu uyarılarımı lütfen unutmayın. Dikkatlice dinleyin. Onun dışında Zoo'da da Paws'ta da şu an itibariyle hiçbir şey yok. Bekleyeceğiz. Tüm uyarılar, detaylar bunlar. Özet şekilde de Telegram'da paylaşacağım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bize ufak bir katkınız olmuş olur. Sizler için uğraşıyorum. Gecemi gündüzüme katıp videolar ve bilgiler veriyorum sizlere, videolar üretip. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.